Kamuda iletişimcilik yapmak, ortopedistlik yapmak gibidir. Bağlantısal bütünselliği kurmak gerekir. Hepiniz şu sözü bilirsiniz. Süleymaniye için bir Kanuni, bir Mimar Sinan ve o dönem lazım. Ama yıkmak için iki amele, iki kazma, iki kürek yetiyor. Zaten bir malın, bir fikrin tutabilmesi için toplamın %2,5'unun inanması yetiyor. Artık çok mesajla yaşıyor. Çok mesaj alıyor. Yani saniyede 100 bin megabit mesaj alan, sürekli mesaj alan ve sürekli şuur altını dolan, sürekli dolan, dolan, dolan ve onların içinden çok küçük bir miniyle karar verdiğini, hareket ettiğini, yönlendiğini, yönettiğini düşünen de bir varlık. Dolayısıyla bunun ne olduğunu anlamak lazım. Hani pazarlama, iletişim vesaire gibi dünyada da yaşıyorsanız beynin nasıl çalıştığına dair küçük bir fikrim olsun istedim. Ve bu alanda da hani kulakları çınlasın, kendisini de takip ediyoruz. Sinan Canan Hoca'yı da takip ediyordum. Hal böyle olunca da nöromarketing, nöropazarlama alanına da yoğunlaşmak, ilgi duymak. O alanda da biraz akademik çalışma, biraz fikirsel ve biraz bilimsel olarak yakınlaşma ve anlamaya çalıştım. Niye köydeki doğaya daha yakın ve daha doğal olan yerlerde yıldızlar üstünüze düşmüş gibi de burada hiç çıkmıyormuş gibi duruyor? 100 bin mesaj alıyoruz bir saniyede, 100 bin megabit. 40 megabit de hareket ediyoruz. Sürekli şuur altını besliyoruz. O bakımdan dedim. Yani çeşitlilik arttıkça konsantrasyon ve yoğunluk konusundaki engellemeler de artıyor anlamına gelir. Dolayısıyla o zaman mekanizmanın nasıl çalıştığını yeniden anlamanız gerekiyor. Yapıp eylediğiniz iş ya da fikirleri, hizmetleri ya da hayalleri ya da projeleri ya da gerçekleri her neyse doğru anlatmak aslında arz edenin yasal sorumluluğu gibi olmalı. Çünkü diğer tarafın neyi, nasıl, ne zaman, ne şekilde düşünmesini sağlayan ilk kişi sizsiniz. Hani vardır ya, medya mı toplum etkiler, toplum mu medyayı etkiler? Bu hani yumurta mı tavuk, tavuk mu yumurta? Bana sorsanız ben medya derim. Çünkü arz eden aslında oluşumun baş sorumlusudur. Kamuda iletişimcilik yapmak, ortopedistlik yapmak gibidir. Önce yanlış tutmuş kolları kıracaksınız. Sonra onları yeniden düzgün tutmasını sağlayacaksınız. Sargı beziniz, hekimliğiniz bu anlamda iyi olacak. Sonra bu kolun işlerliğini ve faaliyetini anlatacaksınız. Aslında -2'den başlayacaksınız. Bu benim görüşüm. Ne demek bu? Yanlış tutmuş kollar var, kırık ve yanlış tutmuş. Az önce de söylemeye çalıştım. Bilgi verme gereği duymuyorsa, yapıp ettiklerini kendi kurum amirinin, kurum liderinin, genel müdürünün veya bakanının veya bakan neyse, yani o hiyerarşideki en üst adam kimse, onun bilmesiyle iktifa ediyorsa ve beraberinde kendisinin topluma, vatandaşa, müşteriye bir bakışı varsa, kemik kronik bir bakış var.
Yahu Anadolu'da atasözü olmuştu neredeyse. Devlete kapı at, gerisini rahat et. Yani şu demek oluyor. Sen iyi bir çocuksun. Tamam, başarılısın, üniversiteyi iyi okudun, iyi bilimsel veriler elde ettin, kendini donanımlı hale getirdin ama özel sektörde savaşma. Burada konu şey yap, söğüt gölgesinde yat dercesine bir şey yani bu. Bu ikisi de doğru değil. Bu ikisi de yanlış ve bu ikisinin düzeltilmesi için biz iletişimcilerin buna hizmet ediyor olmamız lazım. Ben de onu yapmaya çalışıyorum. Kamu da ahlaklı, erdemli, toplum da ahlaklı ve erdemli. Bu ahlaklı ve erdemli yapıların ve erklerin birbirleriyle doğru düzlemde, doğru bir şekilde iletişim kurması gerekiyor. Pazarlamada 4P vardır da bundan önce birkaç tane daha harf vardır. Önce araştırma. Araştırma çok önemli. Araştırmanın sonunda, anlamanın sonunda yani H'yi de koymanız, hedefleri de yeniden belirlemeniz gerekiyor. Yani bana briefte verilen hedefleri kabul etmiyorum ben. Aslında söyleyemediği ve söylemediği, ona göre küçük ya da uzak olan şeyleri söylemekten imtina edebilir ya da küçümseyebilir. Oysa o küçük hedeflerden yani minik minik karınca ordusu doğuyor mesela. 100 milyon karınca bir yere saldırdığını düşün ya da 100 adamın bir yere saldırdığını düşün. Lütfen tasavvur edin. Araştırma, anlama, hedefleri belirleme yeniden ve sonra paydaşları anlama, pazarı anlama. Ondan sonra da 4P'yi ekliyorum sonuna. Bu pazarlamanın kadim omurgası. Hali hazırda çalıştığım kamu kuruluşunda da bunu yapmaya çalıştım ve hamdolsun başardık. Fokus gruplar yaptım. Sosyoloji mezunuyum. Az çok toplum bilimine yatkınlığım var. Kısmen bilimsel metotları biliyorum ama bunun üstünde ve ötesinde gerçekten bizim ekip ne düşünüyor? Tepeden tırnağa. Konumuz ne? İletişim. En alttaki memur, onun üstündeki küçük idareci, onun üstündeki yarım idareci, onun üstündeki müdür, müdürün üstündeki falan falan filan. Alttan yukarı doğru getiriyorsun. Ortaya bir bütünleşik bir şey çıkıyor. Bir düşünce bulutu çıkıyor. Bunu cebinize koyuyorsunuz. Paydaşları da anlıyorsunuz. Paydaşları anladığınızda rakipleri de anlıyorsunuz. Aslında paydaşlar eş zamanlı rakiptir de. Çünkü ben seninle aynı iş yerinde çalışıyorsam veya aynı işe hizmet ediyorsak sen içeride ben dışarıda, benim fikrimin kabul olmadığı, olunmadığı ve hiç kale alınmadığı dönemlerde aslında gizli rakibin haline geliyorum. Yani bu gizli şekere dönüyor yani insanlarda. Bir de bu. İki, bir de insanların ajandasını çok merak ediyorum. Dili, ağzı, yüzü, gözü ne diyor? Zihni, ajandası ne diyor? Hakikaten sen bu işi istiyor musun? Gerçekten amacın ne? Kişisel kariyerini, karizmanı, tabelanı, kapının üstünde yazan ismini mi parlatmak istiyorsun? Yoksa kurumsal bir kaizenden mi bahsediyorsun? Topyekün bir kalkınmadan bahsediyorsun? Bunları anlamaya çalışıyorum. Ve çok basit bir Sayın Türker Hocama selam ve hürmetlerimle iletiyorum. Ben bütün işlerimde ve şu an halihazırda yürüttüğüm kamu iletişim hizmetinde bağlantısal bütünsellik metodunu kullanıyorum. Yani parçadan bütüne, bütünden parçaya erişimleri, Tanımlıyor, araya hortumu çekiyorum, <laughs> kanalları oluşturuyoruz. Sonra buradan oraya, oradan oraya geçişleri sağlamaya çalışıyorum. Yani fizyolojik bir tarifte bulundum ama gerçeği de bu. Bağlantısal bütünselliği kurmak gerekir. Hepiniz şu sözü bilirsiniz. Süleymaniye için bir Kanuni, bir Mimar Sinan ve o dönem lazım. Ama yıkmak için iki amele, iki kazma, iki kürek yetiyor. Bir otobüs durağı düşünün. İstanbul için, İstanbul'da yaşayanlar bunu çok daha iyi tasavvur ederler. 50-60 tane insan otobüs bekliyor. Farklı numaralı otobüsler gelecek ve binecek. Herkes somurtkan. Kimse kimseye bakmaz. Kafasında bir şey. Ama 3 tane lise öğrencisi yarı gömlek açık, çantalı gelirler. Kakara kikiri muhabbet bütün şeydirler. Konsolide olmuşlardır. Toplum olmuşlardır. O 3 kişi. Lan 50 kişiyiz biz burada. Hiçbirimiz birbirimize bakmıyoruz. Ben toplumsallaşacak operasyonlara yürümeye çalışıyorum. İşte o yanlış gideni ittiriveriyorsun. O 3 kişinin içine girmiyor. 4. 5. 6. kişiyi ancak inananlardan oluşturuyorsunuz. Anlayanlardan oluşturuyorsunuz. Yürüyecek olanlardan oluşturuyorsunuz. Sonra kartop etkisi yapıyor bu. Zaten bir malın, bir fikrin tutabilmesi için toplamın %2,5'unun inanması yetiyor. Sonra %15 geliyor, sonra %34 geliyor. İnadına inanmayanlar da %15'lik kesimde inadına inanmıyor. Ya zinhar yanlış diyor. Bunu hangi alanda denerseniz deneyin. Bu Aydın Baran fikri değil. Bu pazarlama biliminin bize bu öğrettiği bir şablon gibi düşünün yani. Hani bir takım işlerde şablonlar vardır ya böyle gömlekçilerde falan. Pastayı koyar böyle vıcıt çizer. Hiç düşünmez ki bu yanlış mı doğru mu? Zaten bu doğrudur. Bunu kendisinden öncekiler yapmıştır. %2,5'u inandırmaya çalışıyorum. Her şeyin %2,5. Siyaset kampanyası yapsam %2,5. Ürün pazarlaması iletişimi yapsam %2,5. Hedef kitle müşteriden. Kurum içi huzuru tesis etmekle ilgili kurum içi pazarlama, kurum içi iletişim, kurum içi mutabakat, kurum içi iç barışla ilgilenecek olsam %2,5'a oynarım. Çünkü 2,5 ancak %15'i, %15 ancak %34'ü getirebilir. Ben babamın sırrıyım derken hem babanın hayallerini gerçekleştireceksin, hem kendi eksiklerini tamamlayacaksın, hem de yeni hayaller üreteceksin. Yani kuşak çatışması, kuşak varlığı, kuşaklar arası farklı farklı bunların hepsini koy kenara. Öğrendiklerimle öğreteceklerimin arasındaki zamana ömrüm diyebilirim. Bu ömrümde biriktirdiğim şey de iki satır nasihattir. Bunu da kimseye diyecek yüzüm yok. Muhtemelen yarısını gerçekleştiremedim. Benim evime hiç gazete girmedi. Bizim evde bir tane kitap vardı. Onu da ilk 5 sayfası yırtıktı Kur'an-ı Kerim. Dedemden kalmıştı. Ki ben asker torunu bir adamım. Burada Yozgat'ta yaşıyorsun ama Kuleli Askeri Lisesi'nden mezun bir adamın torunuyum. Horst ve Graben vardır coğrafyada. Aşırı yükseklikler ve aşırı düşükler. Yani bu aradaki çocukların neler yapabileceği konusunda hiçbir tahminim yok bugün için. Ama dün için biz varız işte. Biz bu tahminlerin çocuğuyuz.
Yukarıdan aşağı 10 tane profesör sayarım şimdi arkadaşlarımdan. Tamamının bir tarafı yıkıktır yani. Çünkü kapatmak için çok çalışmak zorundasınız. Yoklarla mücadele etmek varlar arasından seçmekten daha zor bizim için. Şimdi varlık savaşı veriyorlar. Bu meğersem daha zormuş. Bu arada Turquality projeksiyonlarında 28 tane Türkiye'nin bildiği ilk 50'de, ilk 100'de, ilk 200'de, hatta kabaca ilk 500'de yer alan markaların pazarlama yönetim danışmanlığını yaptım. Turquality projeksiyonuna yakından bakma, anlama, önünü de arkasını da. Bir kere şöyle hani önü çok şatafatlı olan şeylerin de bir miktar arkasına bakmanız gerekiyor. Çünkü burayı anlamadığınızda buranın renginin ve ışığının ne kadar sürüp devam edeceğini ya da faydasının ne olduğunu, kabaca fayda maliyetinin ne olduğunu anlamanız güç olur.